Arkadaşlar selamlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bıçağı çekilişle sizlere veriyorum. Sadece kırk dokuz kişi katılmış. Eğer ben de katılmak istiyorum diyorsanız videonun açıklama kısmında çekilişin linki var. Sizler de tıklayıp Add Funds bölümüne tıkladıktan sonra buradan F B B kodumu kullanarak bu çekilişime katılabiliyorsunuz. beş dolar yatırdıktan sonra. Ayrıca kodum sizlere yüzde on bonus veriyor. Diyelim ki yüz dolar bakiye yatırdınız. Hem yüz on dolar bakiyeniz oluyor. Hem bedava yirmi altı tane kasa açabiliyorsunuz. Hem sitenin çekilişine hem de az önce gösterdiğim bıçak çekilişime katılabiliyorsunuz. O yüzden F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Hemen güzel bir kasa açıp katlamaya başlayalım. Diamond coinlerimiz inanılmaz bir şekilde birikmiş arkadaşlar. Hemen gelelim şu anda olan etkinliğe tıklayıp markete bir bakalım güzel item alabiliyor muyuz diye. Şöyle bir bakacağım. Pahalı item görebildik mi? Göremedik abi. O yüzden e, Diamond coin'imi bir tane kasa alarak kullanmak istiyorum şimdilik. Şu görmüş olduğunuz kasayı aldım. Diamond coin'imle bedavaya açacağım. Normal fiyatı seksen dolarlık bir kasa. Şöyle bir açtık. Bu arada seksen dolar değil galiba ya. Emin değilim. Öylesine bir açtık ama e, devam edelim. Bedava kasalarımız var bayağı bir. Bunlardan açalım. Mesela ne açalım? yetmiş beş level kasasından açmak istiyorum. Şöyle bir geldik. Yavaş şekilde açalım ne çıktığını daha iyi görebilmek adına. Zınk diye koyduk. Yani A W P gayet iyi. on dolar mı? yedi dolarlık fiyatı var. Hemen bir diğer bedava kasamızı açalım. Daha sonra abi hızlı bir şekilde kasa savaşına başlayacağız. Ben abi bugün gittim poker diye bir kasa var. Ondan açıp hol çıkardım. Belki sizin karşınıza da çıkartabilirim diye. Hemen geliyorum o poker kasasından beş tane yavaş bir şekilde açıyorum. Bakiyemiz yetiyor. Yavaş bir şekilde açtık. Ulan hızlı açmışız ya. Yavaş seçmiştim ben. Bir tane daha deneyeceğim. Pokere geri geliyorum. Bir tane açalım. Yavaş açar mı? Aynen yavaş açtı bu sefer. Ne geldi? Çöp geldi. Ulan video dışında efsane katladığım kasadan videoda harbiden hiçbir şey alamadım. Bayağı bir sıkıntıya düşürdük şu an bizi bu kasa. Yani bu ne kadar? iki yüz altmış sekiz dolar yine zarar yazıyor. Tekrar açacağım. Ne geldi? Abi efsane Vice eldiven katladık. bin üç yüz dolar. Kasa fiyatının dört katı neredeyse. Şansımı denemekte devam edeceğim. Bir tane Kukri Fade geldi. Gayet iyi. Bu da dokuz yüz dolar fiyatı. Çok güzel gidiyoruz. Acaba bunu kasa savaşına eklesek ne kadar katlarız? Hemen deneyelim istiyorum. Kasa savaşı bölümüne geldim. Buradan direkt abi Create Case Battle deyip hemen bir pokerli kasa savaşı oluşturayım kendime. Evet, koyabildiğim kadar koyacağım abi. sekiz tane paramız yetiyor mu? Yetmiyormuş. Hemen bir tane azalttık. Yetiyor mu? Yetiyor artık. Share modda dört kişilik kuracağım arkadaşlar bu kasa savaşını. Çünkü çok pahalı bir item gelirse eğer bölünsün. Share modu neydi? Hatırlayacak olursanız çıkan bütün itemler dörde bölünüyor. Yani burada kim ne çıkartırsa çıkartsın seviniyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk kasadan dört yüz dolarlık hiçbir şey gelmedi. Bayağı bir zarardayız. Bunu fitlememiz için de acilen pahalı bıçaklar gelmesi gerekiyor. Benim çıkardığım gibi mesela. Ama diğerleri çöp çıkarmaya devam ediyor. Hadi abi, yine çok kötü bıçaklar çıktı. Eğer bu kasa savaşı böyle giderse maalesef kaybederiz. Paramız çöp olur abi. Doppler geldi. Bir tane de Gamma Doppler geldi. Ama çok daha iyilerine ihtiyacımız var. Lütfen lan. Ya bu çöp itemler gelmesin ama ya. Katlamak istiyordum ama olmayacak gibi gözüküyor. Bak en pahalı itemleri de ben çıkarmışım.
Eğer bu kasa savaşını normal modda kursaydım efsane bir para kazanıyormuşuz ha. Gerçekten hani bayağı bir kaybettik şu anda. Yani sekiz yüz dolar zarardayız. Yapacak bir şey yok. Ben bu kasaya bir şans daha versem mi diye düşünüyorum. Çünkü harbiden bugün gittim. Hol çıkardım abi. Neden şimdi çıkmasın ki? Bir de dört kişilik açıyoruz yani kasa savaşını. Bu sefer altı tane koyacağım. altı tane koyamıyorum ki yetmiyor bakayım. Yine yetti. Şehir dört kişilik. Yapıştır abi. Hani bak en güzellerini ben çıkardım. Bu sefer lütfen siz çıkarın. Hani sizin çıkardığınız itemler bana yarasın lütfen. Hadi bakalım. İlk kasadan çöp geldi yine. Bu kasayı galiba normal açmak gerekiyor. Kasa savaşında hiçbir şekilde bir kere bile katlayamadım ya. Bak sekiz yüz dolarlık bıçak aldık. Ona rağmen katlayamıyoruz. Çünkü karşımızdaki botlar rezalet item çıkartıyor. Devam edelim. Son iki kasa. Bir tane hol gelse lan. Olmadı arkadaşlar. Gerçekten bu kasa savaşında da battık. Share mod kurmamıza rağmen bir tane adam gibi bir item gelmedi ya. Yine en pahalıyı ben mi çıkardım? Yine en pahalıyı ben çıkarmışım. Gerçekten bütün şansımı bu şanssızlıkla boşa harcadım. Skin Changer diye bir mevzu var arkadaşlar. Beğenmediğiniz itemlerinizi e, buradaki itemlerle takaslayabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki A K kırk yedi çıkardınız ama beğenmediniz. Gelip buradan bıçağı çevirebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. E, Skin Changer'da kullanmayı unutmayın. Onun dışında kasa açtıkça sizlere paranızı iade ediyorlar bir kısmını. Mesela ben o kadar fazla kasa açtım ki yedi yüz dolarlık bıçak var mesela. Ben bunu tıklayıp C S envanterime çekebiliyorum. Ama şimdilik kalsın. Bir kasa savaşı daha yapmak için hemen envanterden item satalım. Bu arada Get on Steam dediğiniz anda envanterinize gönderiyorlar itemleri. Şunu da sattık. Hadi şunları da satalım. Hall kalsın. Hall bizim zor zamanlarımız için bizi beklesin orada. Yeni bir kasa savaşı başlatacağım. Bu sefer share mod kursam kazanabilir miyim diye düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar açtığımız hepsinden zarar ettik. Hadi bir de Nitro kasasına beş tane açarak altı tane açarak şans verelim. Yine dört kişilik share modda kasa savaşını başlatıyorum. İnşallah katlayabiliriz abi. CaseHug'daki kodumuz F B B bu arada. F B B kodumu kullanmayı unutmayın bakiye yatırırken. Şimdi beş yüz dolar kasadan sekiz yüz dolar bıçak, dört yüz dolar, e, Deagle aldık. Bundan ne aldık? Çer çöp aldık resmen. Devam edelim. Bu arada Diamond Coin'imiz inanılmaz bir şekilde birikiyor. En yakın zamanda çok güzel bir bıçak çekerek o Diamond Coin'imi de harcayacağım. Devam. Bak yine güzel. Bu ne kadar lan? bin üç yüz dolar. Harika. Bak bu bizi öne geçirtebilirdi ama. Oğlum çok güzel lan. Bir anda güzel itemler gelmeye başladı. Hadi oğlum son kasa. Bir tane daha geldi. bin üç yüz dolar mı? Değilmiş abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir bakalım. iki yüz dolar zarar etmişiz ya. Gerçekten yani ilginç. Harbiden şu ana kadar çok katlıyorduk ama bu sefer olmadı. Dediğim gibi sizler de katılmak istiyorsanız arkadaşlar F B kodumla CaseHug'a bakiye yatırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.